Merhabalar arkadaşlar, Fobofobik T V'ye hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle Division'ın açık betasına devam edeceğiz. En son nerede kalmıştık? En son base'imizi açmış. Yeni görevi almak için ilerlememiz gerekiyordu. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi görevimizi alalım. İlk ana görevimizi yapalım. Helikopterdeki hanım ablamız geldi. Bir F P S drop yaşadık.
Hey, bad news.
Neden olduğunu anlamadım.
I'm not gonna be able to get out there.
Hiç olmazdı.
Not with my goddamn leg like this. I'll do what I can from here, but it's not the same.
Ben yaralıyım, yapamayacağım da sana ihtiyacımız var filan filan.
You have no idea how much I wanted to be in the field. I trained for a scenario like this my entire life, but it's worse than anything we could have imagined. You know how they won't let you get too close to anyone, so it won't mess you up when you're finally activated? Well, I did that, and it didn't fucking work.
Biz, ben de gelecektim, ben bütün hayatım boyunca bunun için eğitildim falan diyor.
I'm attached. These are my people. This is my city. We're taking it back.
Burası benim insanlarım diyor, benim şehrim diyor falan filan.
Oh. Yeah, okay. Okay. They're counting on us. Let's not let them down.
Bize güveniyorlar, onları hayal kırıklığına uğratmayalım dedi. Gazı da verdi bize. Görevimizi aldık. Anladık. Burası da silahlarımızı, şarjörlerini doldurduğumuz, işte el bombalarını aldığımız kısım. Diyelim. Yine çıkışta yavaşlıyor, yine yükleme ekranı yerine bu. Bu gerçekten çok güzel düşünülmüş ve çok güzel uygulanmış. Bazılarının hoşuna gitmedi, sıkıldı ama ben seviyorum bunu. Beklemek hoşuma gitmiyor. Yavaş da olsa yürüyoruz yani. Bizim loot hala burada bekliyor bu arada. Almamıştık ki hatırlıyorsanız bir önceki videoda. Şimdi bu
You're hurting him!
Listen up.
harita sistemi gösterildiği kadar konuşsun.
I spent six years in medical school. I don't give a shit what you saw on T V while you were jerking off to soap opera.
Jesus H. Christ. I want to give a big fuck you to whoever sent me this place. It's knee-deep in dead bodies, which means it's frying cleaners like flies.
Tamam neyse konuşsun bu arkadaşlar, susmayacak belli oldu. Bu harita sistemi videolarda hatırlarsınız çok daha güzel, çok daha görsel olarak daha çok şey vaat eden bir durumdaydı ama sanırım yine kasacağı için onu
If I can keep myself from getting fried, I think I can get the power flowing. But that's a big if. You're hurting him!
Listen up. I spent six years in medical school.
da downgrade etmiş ama bu halde çok hoşuma gitti.
I don't give a shit what you saw on T V while you were jerking.
Daha önce böyle bir şey görmedim sanırım. Seçip susturalım artık.
Got a rioter takeover at Madison Square Garden.
Ben çok sıkıldım bu abladan.
The J T F and Sarah were using the site as a field hospital, but armed hostiles swarmed in.
Çok yakında zaten, hemen yanımızda.
Now they've got the med staff as hostages. We need them, especially Jessica Kandel, the virologist who is running the place.
Burası zaten. Ve başlıyoruz.
Find her, send her to the base, and clean up what's left.
Doktorumuzu kurtaracağız. Tamam.
We've got a lot of hostiles inside, agents.
Girelim şimdi.
They're holding Doctor Kandel and her staff.
Çok fazla düşman var içeride.
We need those personnel back to the base so we can get the medical wing functional.
Dikkatli ol diyor. Burada abilerimiz gelecek şimdi. İniyorlar.
Siz çok kaşındınız. Bombanızı çok arkaya gitti. Hiç hasar bile veremedik. Biraz ben yaklaşayım size. Headshot'ta çok güzel hasar veriyor. Bir de arkadaşlar şöyle bir sistem var. Eğer co-op olarak arkadaşınızla girerseniz canları artıyor, sayıları artıyor, verdikleri hasar artıyor ama tek başınıza girerseniz doğal olarak size daha uygun şekilde, yani kaç kişiyseniz ona göre ayarlamışlar düşmanları ki eğer bunu yapmasalardı çok büyük rezillik olurdu. İlk kısmı geçti. Aa, yukarıda adam varmış. Sen bana hiç sıkmıyorsun bile ama. Ben sana sıkayım diye mi bekliyorum?
If you patch me into the security system, I might be able to find Kandel's location.
Bunu da aldık. İlk kısmı bitirdik galiba. Bu abla konuştuğuna göre. Merhabalar, güzel ölmüşsünüz. Buraları ya ben bakmak istiyorum, burada ya loot varsa buralara bakmadığımı hatırlıyorum ben çünkü daha önce. Ben bir bakayım. Bakarsın acayip bir sniper buluruz. Sanki buraya acayip sniper koymak çok mantıklıymış gibi koymuşlardır belki. Mavi ışıklar ne? Ultraviyole ışık mı? Ne bu? Eksik geldik. Adam var mı? Yok. Ne yapıyoruz şu an? Ha, adamın yerini, yani
Patched in. Let's see what I can find. Can you see the C C T V feed?
doktorumuzun yerini bulduk.
Looks like Kandel and her staff are being forced to treat their wounded. That's the only reason they're still alive.
Yani biz açtık. Bizim helikopterdeki hanım abla da hackledi filan. Görüntüleri, görüntülerden doktorumuzun nerede olduğunu buldu. Bizi yönlendirdi. Teknoloji akıyor. Açtığımız an. Bu da bir nevi yükleme ekranı. Yine beklemiyorsun. Yine güzel. Bu tarafa gideceğiz de. Bu taraf çok derin. Bence burada kesin bir şey var. Evet var. Bu çantalar çok önemli oluyor. Mesela su bulduk. Bu yolda bulduğum sivillere vermek için genelde hani suyu kullanabiliyor muyuz bilmiyorum. Ben hiç kullanmadım şimdiye kadar. Hemen az bir şey mermi kullanmıştım ama yine de dolduralım. Çünkü bazen göremiyorum doldurulacak yer olsa bile kurşunum olmadığı için çok sıkıntı yaşıyorum.
There's a lot of these guys, but if you use cover, you should be able to pick them off without making yourself a target.
yaşıyorum. Yine adamlarımızı bulduk. Gördüler galiba. What was that? Bir şey yok, bir şey yok. Kedidir o.
Gördüm, nişan aldım. Niyeyse sıkmadım. Ha, bomba bomba bomba. Ha, flashlight'miş. Gazmış. Ben ne yapıyorum acaba ya? Sensin son of a bitch. Annemi karıştırma lan. Pislik herif.
Additional hostiles detected.
Ben... Sen ne yapıyorsun? Ben seni görmedim mi burada? Anam. Herif patladı. <laughs> Nereye gittin lan? Ha, buradaymışım. Sizde bomba varsa bende de var. At bombayı. Öldünüz mü? El, el bombası yiyorsunuz, ölmüyorsunuz.
Additional hostiles detected.
Ne kadar dayanıklıymışsınız ya. Yine geldiler. Ben gelmeyecekler diye kendimi açığa çıkarmıştım. Size de bir bomba. Çabuk. Space'e çift basınca atlıyor bu arada. Sen benim canımı yakacaksın. Ben seni önce bir alayım.
Additional hostiles detected.
Hala geliyorlar ya. Gaz bombası mı atıyorum? Ne attım ben şu an? Flashlight attım. Hiç kimse yoktu. Kimseye bir şey olmadı. Boss gelmiş. Bossmuş, bossmuş. Sen bosssan ben de fobofobiyim ulan. Ölmüyor ya. Burası iyi bir koruma olmadı burada. Adam kalmamış.
Handle and her staff are still upstairs, stashed in the kitchenette coffee.
Tamam. Rahat rahat lootumuzu yapabiliriz artık. Şurada yeniden bir yenileyelim her şeyimizi. Tamam. Hiç bomba almıyorum. Niye buradan bomba almadım? Safety. Hemen bakalım. Bizdeki iki bu on bir her türlü daha iyi. Bunu direkt alalım. Silah. Ha. Aa, keşke topladığım silahları bıraksaydım. Tüh. E, tamam da sana takabiliyor muyuz bir şeyler?
Ne takabiliyoruz, tamam. Bir susturucu daha bulmuştuk ya. Uyumamıştı, M P beşe takmıştık. Bu, bu aldığımız uyuyor. Gerçi susturucu ne kadar işe yarayacak zaten gördüler mi? Görüp saldırıyorlar direkt de. <clears throat> Bir kişiyi alsan bir kişidir yani. Yine bir şey aldık. Bendeki bir bu on. Yani düşünmeye gerek yok herhalde. Devam edelim. Doktorumuzu kurtaralım.
Word is that they've really trashed the place. It would have broken my dad's heart to see it go to hell like this. We used to watch games there together.
Yükleme ekrana girmiyor, girmiyor dedik ve yükleme ekrana girdi.
I think it's better my folks didn't live to see any of this. But then I think about all the people doing their best to keep going.
Burada kimse gelecek miydi?
That's who we do this for, Agent.
Karşıdalar, tamam.
Go get 'em.
Burası biraz zorluydu.
To get to Kobe's, you'll have to pass by some contaminated areas.
Co-op oynarken zorlanmıştık.
There used to be plenty of sick people being treated there before they got shot. So be careful.
J T F. J T F doesn't scare me none.
Görmediniz. Bence görmediniz.
Yeah, nobody's gonna bust my balls no more.
Şurada başlayalım. Etraftaki şişelerin kırılması falan çok güzel ya. Şişelerin, bardakların. E burada adam varmış. Sen, herkes bir son of a bitch ya. Ya tam suçlu filansınız da hiç aile terbiyesi de mi almadınız siz ya? Ya. Bir oyun takıldı yine, anlamadım. Oh, patlattım. Bilmeden çok güzel bir şey yaptım. Tek seferde aldı. Adam göremiyorum yine. Böyle biraz koşalım o zaman. İşte işi hızlandıralım. Merhaba kardeş. Yani uzaktan kaplaman çok kötüydü ama niye öyleydi? İşte doktorumuz da burada. Geldim kadın, geldim. Kurtaracağım seni.
Keep your heads down and keep it quiet.
Koşuşa bak. O ne biçim koşuş lan?
Warning. Hostiles detected.
Geliyorlar. Ne vurdum ben orada? Yine tüp mü vurdum ben orada? Bir kişi mi kaldınız? Sen ne koşuyorsun benim üstüme üstüme manyak?
Oğlum koşma üstüme, benim sevgilim var lan. İstemiyorum ben. Ayrıca yani çok saçma bir laf ettim az önce ben galiba, bilmiyorum.
The escort party's taking heavy fire from the roof. They can't move until you get up there and take down that gunner.
İyi misin bacım? Ağlıyor mu lan? Vallahi ağlıyor ha. Kadın işte etkileniyor hemen.
We're pinned down. There's no way we'll make it across alive unless someone can get up there and take out the big gun.
Çatıyı güvenli hale getir diyor.
All yours, Agent.
Çatıya gidiyorsun. Tamam canım. Hepsi senin dedi bana. Hep, hepsi senin. <laughs> Öyle bir şey demedi. Tamam, yok öyle bir şey. <laughs> Arada bir saçmalıyoruz artık, kusura bakmayın. Geldim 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 geldim. Bu F P S düşüşleri hiç olmazdı. Çekim yaptığım için herhalde. Çekim programı mı sıkıntı yarattı.
Alpha Escort, we have an agent on the roof. Has Kandel made it to your position?
Şurada bir benim kurşunları yenileseydik ya.
Affirmative. Here the gas just arrived. As soon as the hostiles on the roof are gone, we'll get her across safely.
Sen restock musun? Ya çok iyisin ya. İyi ki eğer dikkatimi çekmese, yani az kurşunum oldu. Hiç restock aramayacaktım. Büyük ihtimalle onu görmeden geçip giderdim. Burası birazcık sıkıntılı arkadaşlar. Hem kalabalık hem de sondaki boss birazcık can yakıyor. Tamam. Birini çabucak aldık. Of, sen güzel saklandın. Seni de aldık. Sen niye o kadar uzakta tek başına kaldın be güzelim? Seni de öldürürüz.
Warning.
Level beş olduk.
Additional hostiles incoming.
Büyük ihtimalle şu an Q ile E skill'lerimiz demiştim. Q açıldı sanırım. Şu an emin değilim. Bakamayacağım da. Şu yukarıdaki arkadaş boss nasıl sıktığını da görüyorsunuz zaten. Kafamı çıkartmıyor bana. Ya sen hiç reload yapmayacak mısın? Sen ne var senin elinde?
Warning. Additional hostiles incoming.
E zaten boss yeterince can sıkıcıydı ama ya. Şu boss bana sıkması şu an yeterli. Silahı çıkar. Bak bak nasıl sıkıyorsun bu. Sende ne var acaba öyle ya? Vay vay vay. Bak bu yine benim üstüme koşacak ya. Ulan.
I got you'muş. Kimi got you sen? Silahı değiştirmem lazım. Reload'lu olmayacak bu iş. Nasıl olsa kafayı kaldıramıyoruz. Bu sırada silahı değiştirip şu silah bu kadar çok sekmese şurada bir cam basalım kendimizi. Of, sonunda.
Got the medics safely across. Kandel and all staff accounted for. No casualties.
We're off to a good start, Agent. Wish I could have had your back out there, but I think we make a hell of a team anyway.
Oh.
When you get back to the base, we'll talk to Kandel, and we'll see what she can do for us.
Vay vay vay, neler neler aldık. Seni de alırım. Ben loot bırakmam. İşime yaramayacaksa da alayım yani. Satarız, para kazanırız. Flashbang aldık. Çok az loot geldi ya. Neyse hemen aldıklarımıza bir bakalım hızlıca. Ne var burada? Şu damage per second, hani saniye başına hasar. Yani en kötü silah şu an elimdeki. Neredeyse. Neredeyse değil öyle. Bu bundan daha iyiymiş ama M P beşimi seviyorum ben ya. Hani aç gözlükte yapmayalım bakalım. Armor'a bakalım. dörde yirmi bir. <laughs> Yani hemen giydik. Burada ne gelmiş? üç var. on sekiz gelmiş. bir. Ve girdik. Bu tutmak için hani şey var ya, ekstradan bir şey takarsın falan. Bu hiç hareket hiç olmadı. Ben ne yapıyorum acaba? Bunu M dörde takabiliyorduk sanırım. Evet, takabiliyoruz. Bir şey değişmiyor. Takın. Neyse. Başka yeni bir şeyimiz üstümüzde yok. Görünüş olarak bir şey almadık zaten herhalde. Görüş, görünüşüme de uğraşamayacağım. Güzellik yarışmasına gitmiyoruz. Şehir kuruyoruz burada. Aşağıya hızlıca inelim. Tekrar aşağı hızlıca inelim. Çok karanlık buralar arkadaşlar, tahminimce videoda görünmez ama zaten çok ipe tutunduk, indik aşağıya. Çantamızı hemen kurcalayalım. Bir medkit bulduk. Çok güzel. En çok bulmayı sevdiğim şey bu çantalardan. Çünkü bu çantalardan dediğim gibi sivillere vereceğimiz medkitler, su, yiyecek falan çıkıyor. Medkit'i ilerleyen sürelerde zaten sivillere pek vermiyorsunuz. Ne vereceğim zaten? Bana ne, pislik, gitsin kendine bir tane bandaj yapsın. Yani medkit'e ihtiyacın varsa gel benim yanımda savaş benimle.
Best of luck out there.
İşte bana şans diledi. Bu arada skill not assigned diyor. Hemen skill'imize bakalım onu. Sanki bir şeyler daha mı yapacaktık biz? Neyse. Bir açıldı arkadaşlar. Bu da bir bomba atıyor olduğu yere etraftaki insanların işte nerede olduğunu görebiliyorsun. Bir de Q boş zaten, Q'yu atıyoruz. İki tane açık şu an. Jessica Kendall bizim kurtardığımız doktor galiba. Onunla konuş diyor. Hemen base'e gidip onunla konuşalım. Ya şu silah da hala burada, tam alacağım ben seni ya. Neredesin, gel. Sürekli yeşil yeşil karşımda. Bu arada bu base'in içinde silah veya skill kullanamıyorsunuz. Girişte hemen sırtını diyor silah.
You'll be missing out.
I'm telling you, you're lucky you don't gotta work with these Sarah types.
Kendall doktoru kurtardı değil mi? Doktor konuşalım. Evet.
Well, look who it is.
Ay kim geldi diyor. Kanki diyor. Hoş geldin diyor.
Thanks for getting me out of the garden. I've been in some hostile work environments before, but Jesus.
Kurtardığın için eyvallah diyor.
Of course, it's not like this place is gonna win any prizes either. Antique equipment, zero staff, patients lining up out the door. This isn't gonna cut it.
Antika eşyalar yani eşya değil.
We're doing the best we can, Doctor Kandel.
Neyse.
Any suggestions you might have, I'm happy to listen.
I know, I know, beggars, choosers, all that crap. What matters is beating this thing, but I can't do that without knowing more about it.
Here's a good place to start. Sarah is pretty sure Doctor Gordon Amherst had something to do with the outbreak.
God. That asshole. Saw him present a paper at Columbia once and nearly started a riot.
Herkes bir küfür kıyamet gidiyor ya.
If he's part of this, I need to talk to him. Anything of his you can find. Notebooks, laptops, close personal friends, I need that too. And we need to talk about live samples and antibodies. You're gonna be busy.
And you'll be?
Fixing this.
Bulabildiğin her şeyi bana getir. İşte bu virüsün canlı örneklerini, laptopları ne bulabilirsen getir.
Saving lives. Now, if you'll excuse me, I'll get started.
İşiniz zor olacak diyor. Ve yoğun olacaksın diyor. Ama istiyor. Geliştirdikçe de sana katkısı olacak. Skill'ler açacak. Bu görevimizi yaptık. Upgrade. Upgrade de açıkmış galiba. Hemen onu da yapalım hızlıca. Sağlık kısmı ile ilgili bir şey kalmasın. İpuçlarını geçiyoruz. Şey diyor işte hani geliş, buraları açmak için etraftan loot yapman gerekiyor. Geliştirdikçe sana yeni özellikler vereceğiz diyor.
Now that's what I call an improvement, agent. You should charge more.
Green'i açtık. Skill'ler geldi gördüğünüz gibi.
Bu görevimiz de tamam.
Finally, a clinic. Gotta start somewhere.
Kliniğimiz var artık burada.
We've got enough staff to start tending to the public, but we've got our work cut out for us.
Hı-, hızlıca iyileştirecek hemen böyle. Yok kurşun girdi, yok şarapnel ağzıma saplandı falan. Hemen burada müdahale. Evet arkadaşlar, bugün de sağlık kısmımızı açtık base'imizin. Bu kadardı. Bir sonraki videoda diğer ana görevi veya yan görevleri yapacağım. Şu an bilmiyorum ama tahminimce ana görev yapacağım. Bu yani gördüğünüz gibi çok keyifli, çok eğlenceli oyun. Ki emin olun arkadaşlarınızla oynadığınız zaman çok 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 daha güzel bir oyun oluyor. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve Facebook sayfasını beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.